Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımızda Burak var. Bir de Bartu var karşımda.
Ve Umut Ege de var.
Heh, Umut Ege de geldi. Hadi giriyor. Heh, ama girdi. Bir de adını Proman yapmış.
Bugün dostluk maçı atacağız.
Dur şöyle şunu. Evet, yapalım şunu. Ben aynen Toman. Yok yok.
Ben Burak'la olayım Mete. Sen Umut Ege'yle ol.
Evet, Umut Ege ben hiç sevmiyorum ki.
Bana ne?
İyi. O zaman herkesi öldürecek karakteri alayım.
Ben güzel karakter seçtim.
Ben de çok güzel. Yanlışlıkla kol seçtim.
Arayacağım.
Tamam, kol. Let's go. Dur şöyle profil fotoğrafımı kol yapayım. Hemen profil.
Pompalıyla sıkacağım.
Ben hemen kol yapayım profil fotoğrafımı. Tamam.
Pompayla sıkayım.
Hadi.
Hadi yapalım.
Hadi yazayım.
Hadi hazırla.
Tamam. Hadi başlayalım. Aynen biz de. Umut Ege deli gibi ya.
Ben de Aa Mete.
Nereden gördün?
Ben Frank seçtim. Salladım herhalde onu sen aynen seçtin.
Yani sen baktın. Şeli almış.
Oy.
Ne yapayım? Shelly'nin hiç Frank'e karşı şeyi var mı ya? Bir kişi öldürdü sonra Shelly'i öldürdü. O zaman aynen. O zaman efsane karakter oldu. Hemen izleyelim.
Roblox'ta çok zor. Burada da çok.
Burak ne koymuşsun adını yere ya? Bum.
Burak
Pum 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 pum. Kaçtı?
Guldir şil. 13'lü Guldir şil Kulesini kesmişti.
<gasps> Bartu nereye? Bartu bot 3 gazların yanında gördünüz mü?
Görmüyoruz ki.
Biraz gazların yanına aynen. Ya hani duvarlar var ya böyle gazın içinde sıkışacak neredeyse. Oraya da değil Bartu, sağ yerde. Orası değil, tam yer. Orası değil, sola git, sola sola. Aynen oraya git.
Gel lan buraya.
Gördün mü?
Gördüm çok
En sonunda ya. Ulti atacaksın mı? Gerek kalmadı ki. En sonunda attı gene. Proman yazıyor.
Bu sefer sen Umut Ege'yle ol. Mete beni değil de yap. Umut'la. Bu sefer de eksik olsun. Ama Umut Ege yok ya.
Aynen doğru diyor. Çok doğru.
Ya ben Brock'u aldım diyor. Bak direkt aksesuar kullandım Mete.
Aynen hep aksesuar kullanıyor.
Bak bir tane daha kullandım diyor. Boşu boşuna aksesuar harcama. Umut Ege al öldü.
<laughs>
Al ya öldük ya. Ben orada yeri oynuyorum.
Tamam tamam.
Ne yapıyor? Al çıktı.
Çıktı mı? Tabii çıkar pislik gibi. Hop şuradan zıplayayım. Çok iyi kullandım ultiyi. Benim gibi kullanamıyor değil mi?
Aynen.
Hop şöyle zıplayayım. Kaçmak için. Şöyle at şunu.
Herkes tek olsun Mete.
Of vardı. Aynen de çok güzel oynuyorum ben. Pem öldüm. Ah son anda öldürdü. Neyse.
Herkes Mete tek bir takımda olsun.
Tamam olur.
Herkesin arkadaşı bot olsun. Umut Ege de bot.
Çıktı gene. O şaka yapıyor.
Bak çıkıyor.
Onun adı Umut değil. Onun adı Ali. Değil mi Bartu?
Aynen.
Umut diyor ona kısaca. Aman ya. Ya! Arkadaşlıktan açacağım pislik gibi ya. Bir de arkadaşım da değil. Var kabul atarsa sana kabul etme.
Tamam.
Nereden giriyorsa artık değil mi?
Bana istek atıyor.
İstek atarsa direkt 10 dakikalığına rahatsız etme al adamı.
Ve reddettim.
Aynen. Reddetmezsen onu alıp reddetmezsen olmuyor gene. Benim botum Barley bot 1.
Benimkisi de sen bozcu.
Tamam. Bırakın bilmiyor. Aa, sizi gördüm.
Ahmet'e Ahmet'e de kod seçmiş.
Sen hangi yıldız gücünü seçtin?
Uzaklı mermi. Çünkü uzaklı daha
Heh, kulübü unutuyordum. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Her gün büyüyor. Daha bu sabah 10 kişiydi. Kaç kişi oldu? Bakın. Şuraya yazayım.
Aha.
Şuradaki bir şey yaptım.
Burak iyi seçmiş. Karlı öldü. İsmini de söyledim ya. Ben birinci oldum. Vay anasını.
4 16 nokta 0 0 da do dostluk maçı var.
Ben kol kullanacağım. Benim mermilerim yok. Bir sayı
Herkes gelsin. Nokta. Gönderdim.
Ahmet'in sefer başladı.
Benim bot bir Shelly.
Benimki de Rosa.
Tamam. Buran acaba ne? Gene mi siz geldiniz?
Rosa Ahmet'in son iyi seçmiş.
Aa, Frank seçmiş şey. Burak. Burak'ın kanalı da var. Adını bilmiyorum ama kanalım var dedi benim. Yanlışlıkla çok kötü bir hata yaptım. Kafam karıştı söyledi. Oo Bartu Emze öldürmüşsün. Aa, Burak bizi izliyor.
Güzel kestik Mete.
Hı. Tamam, doğdum. Bot bir de normal oyuncu gibi oynuyor.
Oo! Hadi sıfır lütfen gel lan buraya. İçinden geçerim. Vallahi vallahi kaç. Ben o ben şekeri parmağımla itiyor.
Ben onum ben. Ya Bartu.
Aynı bunun gibi.
Evet öldük ki. Tabi 12'lik enerjiysen kesinlikle öldük. Şimdi hangi karakteri seçsem? Rosa'yı seçeceğim. Yani Rose. Nerede?
Rose'u ben çok rahat keserim.
Rosa aldım ben. Ben hazır değilim. Hadi görüşürüz. Böyle benim Max bot 1.
Benim o.
Kaç? Bot 2 mi?
Aynen. Benim
Benim de 1.
Ahmet'e yine Frank seçmiş.
Burak mı?
Aynen Burak yine Frank.
Ay sizi gördüm.
Bak öldü. Sekizlik geldi. Ahmet'in arkadaşını gördüm. İşte bu.
Sıkıyorsa vurun lan. Hem de ultiyle vur.
Lan sen var ya.
<laughs>
Oha! Arkadaşını doğuyor.
Bartu çok iyi oynadım. Ben ulti atıyordum, zıpladım. Ben taksi. Ya niye herkes onluk?
Oo! Yok artık. Yok. Oha! Nasıl ölüyorum ya?
Bartu çok şaşıracağım. Videoyu izle bence. Çok güzel video oldu. Bu
Ya! Hepsi ama bize dalıyor. Çıkıyorum ya.
zaten videonun hep görüşürüz. Bay bay.